Kanalımdan herkese selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdiki tarifim kat kat incecik katmer. Katmerimizi oklava kullanmadan tek bezeyle yapacağız. Üstelik malzemesi de çok az. Her katı tel tel ayrılan, dışı çıtır çıtır katmerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle kabıma iki yüz elli milimlik su bardağıyla ılık süt alıyorum. dört tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şekeri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şeker katmere yakışıyor. Sevmeyenler daha az koyabilir. bir su bardağı un ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Unu sizin için ölçeceğim. Şimdilik bir su bardağı ekledim. Birazcık spatula ile karıştırıyorum. Ve bir su bardağı daha un ekleyeceğim. En sonunda ne kadar un eklediğimi size söyleyeceğim. Spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Şimdilik yarım su bardağı daha ekleyelim un. Kıvamına bakıp tekrar ekleyelim. Un miktarı unun kalitesine göre de değişebilir. Yavaş yavaş ekleyin. Evet, un istiyor hala. Yarım su bardağı daha ekliyorum. Toplamda üç su bardağı un eklemiş olduk. Tekrar karıştırıp kıvamına bakalım. Hamurum halen kıvama gelmedi. Şimdilik iki yemek kaşığı ekliyorum. Biraz daha spatula ile karıştırıp artık elimde yoğuracağım. Hamurumu daha iyi yoğurabilmek için masama aldım. Ben iki yemek kaşığı daha un ekledim. Yani üç su bardağı artı dört yemek kaşığı un ekledim. Toplamda üç buçuk su bardağı un ekledik diyebiliriz. İyice yoğurdum pürüzsüz hale gelene kadar. Kabıma tekrar alıp üzerine temiz bir havlu örttüm. Yarım saat hamurumu dinlendirdim. Hamurum dinlendi. Şimdi biraz daha yoğuracağım. Yoğurduğum hamurumu şimdi açacağım. Altını ve üstünü biraz unladım. Tek beze şeklinde kalınca yufka gibi açalım.
Çok ince bir yufka açmanıza gerek yok. Kalınca açabilirsiniz. Ben bu şekilde açtım. Bundan kalın bile olabilir. Daha sonra üst üste getirince tekrar açacağız çünkü. Tereyağım var. Oda sıcaklığına getirdim. Biraz yumuşak. Yufkamın üzerine bolca sürüyorum. Tereyağını bol bol sürelim. Yufkamızın her tarafına yedirelim. Şimdi yufkamızı ikiye katlayacağız. Bir ucundan tutarak diğer ucuna kadar kapatalım. Yufkamı dikdörtgen şekline getireceğim. O yüzden kenarlarını kesiyorum. Kenarlarından çıkan fazla hamurlarımızın arasını ayırıp yufkamızın üzerine yerleştirelim. Fazlalıkları da yufkamın üzerine yerleştirdikten sonra merdane ile uzunlamasına tekrar açıyorum yufkamı. Biraz açtıktan sonra tekrar tereyağından üzerine sürüyorum. Yufkamı tekrar ikiye katlıyorum. Merdane ile biraz daha uzatarak açıyorum. Tekrar üzerine tereyağından bol bol sürelim. Uzunlamasına tekrar katlıyorum yufkamı. Merdane ile açarak yine inceltiyorum. İsterseniz bu kadar katlama yeterli olur. Ama ben bir kez daha katlamak istiyorum. Katmerimin daha ince ve tel tel olmasını istiyorum. Yine aynı işlemi tekrarlayacağım. Hamurumun boyu bayağı uzadı. O yüzden masamın çaprazına doğru getiriyorum. Merdane ile bir kere daha açacağım. Artık yeterli.
Son kez açtığım hamurumun üzerini tekrar yağlıyorum. Bir ucundan başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Rulo şeklinde sardığım hamurumu bir kaba alıyorum. Üzerine streç geçirelim. Derin dondurucuda kırk dakika bekletelim hamurumuzu. Hamurumu kırk dakika beklettim. Birazcık sertleşti. Sertleşen hamurumu ikiye ayıracağım. Derin dondurucuda biraz sertleşen hamurumu bıçakla ikiye kesiyorum. Yani iki tane katmerimiz olacak. İki tane katmerle üç dört kişi doyuyor. Çayla harika oluyor. Daha fazla yapmak istiyorsanız ölçüyü iki katı yapabilirsiniz. İki tane yufka açıp dört tane katmer yapabilirsiniz. Şimdi katmerimin birini yuvarlak şekilde açıyorum. Katmerimizi kızartacağız. Tavaya da benim gibi böyle bir tepside kızartabilirsiniz. Katmerinizi ona göre açın. Tavamıza biraz sıvı yağ alalım. Tabanını kaplasın. Bir çay bardağı kadar yeterli olur. Yağımız ısındıktan sonra katmerimizi kızartmaya başlayalım. Katmerimi orta ateşte çevire çevire kızartıyorum. Arada bir altını kontrol edelim. İyice kızardıktan sonra çevireceğiz. Katmerim kızarmış, artık çevirebilirim. Yavaşça iki spatula ile çevirebilirsiniz. Katmerinizi çok yüksek ateşte kızartırsanız içi pişmeyebilir. Kısık ateşte de çok yağ çeker. O yüzden orta ateşte kızartalım.
Diğer tarafı da iyice kızardı. Ben ilk tarafını biraz daha çevireceğim. Ortası biraz beyaz kalmış. Katmerim iyice kızardı. Artık alıyorum. Havlu kağıt serdiğim bir tabağa aldım. Biraz yağını çeksin diye. Şimdi ikinci katmerimi tavama aldım. Onu da kızartacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz çok sevdik. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. İkinci katmerimi de aynı şekilde kızartıyorum. Katmerlerim çok güzel kızardı. Çok az malzemeyle, oklava kullanmadan, tek bezeyle pratik bir tarif. Siz de mutlaka deneyin derim. Nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Biz de kapış kapış yendi. En kısa zamanda tekrar yapacağım. Çok güzel oluyor. Dışı da çıtır çıtır. Çıtırlığını da duydunuz sanırım. Bugünkü tarifim bu kadar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.